Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza başlıyoruz hep birlikte. Biliyorsunuz sıfır inşaada arena modu gelmişti. Bakalım oyunumuza kimler denk gelecek? Geçen bir takipçimize denk gelmiştik. Çok mutlu olmuştu. Beğenilerinizi bekliyorum. Fortnite ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum ve bu yaz ayında özellikle okul açılınca kardeşlerim öyle bir hikayeye geçiş yapacağız ki Fortnite'la birlikte. Bakalım neler olacak. O yüzden tam adresindesiniz Fortnite severler. Ve şimdi içerik mağazasına bakıyoruz ve sezon 1'i harmanlayıcı bir şekilde kostümler gelmeye başladı. Biliyorsunuz bu sezondaki haritada biz Chapter 1 map'inde oynuyoruz ve Chapter 1 map'inde oynadığımız için sezon 1'in bize işte silahları vesaire bir sezona geleceği söyleniyor. Yani bu chapter'da sezon 1'de kullandığımız bütün silahların geri gelip harita mantığının çok benzer olmasa bile şu anda ilk evler, kaygan koru vesaire var. Ve şu anda sezon 1'in harmanlanmış olan bütün kostümlerini görüyoruz. İşte eski map'lerin isimlerini de koymuşlar. Sessiz Saldırgan, Kaynar Kaptan, Eğik Er. Bakın kardeşlerim çok güzel yapmışlar. Paslı pataklayıcı. Abi ne kadar güzel aslında kostümler, fena değil. Oo bak bu güzelmiş. Ya çok sade gözüküyor ama bir o kadar da güzel olmuş kardeşlerim. 3. bölüm 3. sezonda geliyor. Nadir kıyafetlerden bir tanesi bakın. Yepyeni kıyafetler gelmiş ve içerik üreticisi destekleme kodumuz Oyun Fatih'in kullanarak bizleri destekleyebiliyorsunuz. Evet kardeşlerim arena modundayız. Mehmetçik de odaya geldi. Dedik birlikte oynayalım. Mehmet hoş geldin, şeref verdin.
Hoş buldum.
Eyvallah arkadaşlar, beğenileri bekliyoruz. 500 yorum yapmışsınız. Fortnite ile ilgili yapın arkadaşlar. Dinçer abi kızıyor, gözünü seveyim. Sezon 1'de en çok özlediğiniz şeyi yazıp yanına kardeşlerim şöyle üzgün emotu atın. Hadi bakalım. Şimdi selamünaleyküm. Şuradan geldik. Tamam arena modundayız kardeşim. O yüzden fokuslanacaksın. Hadi Mehmet hadi puan kasalım. Hadi bak millet 10k puan olmuş. Biz hala 2K'dayız. <laughs> Hadi. Var mı adam yanında?
Yok.
Tamam geliyorum yanına. Şimdi şurada bir tane... Ulan 2 dakikada şunu indirebilir miyim? Vallahi indiririm. Biri dead bu arada.
Tamam.
Tamam. Birini indirdim.
Fullendim ben.
Ben de fulleniyorum şimdi adam sayesinde. Selamın açito katiti fadito. Tamam adam öldü. Başka başka başka. Bir yerlerde adam vardı bak. Dikkatli oynayalım. Sana şey bulabilirim. Verebilirim. Pompalı.
Olur.
Oh 50-50 çıkıyor. Bu ne lan? Bayağı çıkıyormuş da buradan. Adamları pushlayalım hemen. Bak adam orada.
Olur.
Yaktım orayı. Yansın orası, çıkınca vuralım. Gel. İçeri girme. Niye yanmıyor Mehmet?
Geliyor.
Mehmet adam niye yanmıyor? Şey ev.
Bilmiyorum.
Ev yanmıyor kardeşim bak. Yanındayım.
96 4 canı var.
Çok iyisin. Ver şunu. 4, 5, 6 tak tak oynayalım. Şunu da aldık. Şunu da aldık.
Pompalı mermisi var mı?
Gel. Var kardeşim. Al bakalım. Kardeşim Ağustos ayında teorilere başlıyoruz. İnanılmaz geçiş yapacağız var ya Eylül ayına. Böyle tam okul başlarken. Abi dur ne okulu daha yeni tatil oldu demeyin. Abi yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Zaman hemen geçiyor. Yaz da bitti kardeşim yani. Bir Ağustos kaldı. Hadi gidelim gel soldan devam. Bu neymiş? Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Rastgele item alayım mı?
Olur.
Revolver. Gel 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 gel. İki takım birbirine girdi yanımda. Çok da yakın girme. Çok da yakın girme. Burada adam. Açı aldım. Beyaz bir. Beyaz bir. Aşağı düştü öldü. Ölme.
Düştü.
Kanka benim mermi bitmiş ya. O da düştü. Düştü dead.
Hala.
Ya benim orada mermi bitmiş. Kalıyorum moloz gibi baktım orada ya. Nice.
Adamın zıpkını uçuyor.
10 coşkun da aldık. Helal olsun. 4 kill. Aranı abicim. Burada her şey gerçek. Tamam bas bas. Neyin var neyin yok bas. Şu mantarlardan da zırh emeriz. Biz burada kalalım bayağı bir lootlayalım her yere.
Olur.
Sen şey yap, mantarların üstüne çık da ellilen hemen. Şurada. Bak orada yerde duran mantar da var.
Hı.
Ben de hemen bu build'imi 500 yiyorum. Güzel. Kardeşlerim özledik be. Eski kostümler falan getirmiş. Bir tanesini almak istiyorum bu arada. Hangisini alayım yazın. Yani bir de eski yerlerin böyle isimleriyle şey yapmışlar. Hoşuma gitti. Şimdi buraya bir takım daha gelir. Kaygana gelenler oluyor.
Mini var.
Ne var?
Mini.
Tamam. Mini getir. Sen miniyi mutlaka al. Bende mini yok. Gel drop geldi. Drop'a gidelim istersen hemen.
Biliyorum.
Haydi bakalım. Kardeşlerim sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Umarım iyi geçiyordur günleriniz. Fortnite harika gidiyor. Bakalım daha neler yapacak. Valla bir Fortnite Rust GTA oynuyorum kardeşlerim. Öyle söyleyeyim. Rust zaten stok yapıyorum bitiyor. Roleplay'den önce sabahları hep Fortnite oynuyorum. Hedefim 250 level. Çok sarıyor çünkü. Şimdi hemen bir drop'a doğru gidelim. İkinci kanalımızda da dediğim gibi Roleplay ve Rust serisi başladı. Oradan da izleyebilirsiniz. Eski günlerdeki gibi. Haydi şimdi Mehmet. Kesin drop'a... Biri mi geliyor lan? Bu drop'a biri gelir, ben sana söyleyeyim. Arena modu olduğu için.
Hadi bize bir avuk ver. O güzel, kullanıyorsan al. Adam arkadaşını kaldırdı. Şelaleden kaldı. Hiç oraya bulaşmayalım. Boş ver. Arenada olduğumuz için. Eğik evler tarafı da biraz riskli. Büyük ihtimalle son yer şurası olacak. Müzikal mağara tarafı. Biz sola doğru kayalım. Şu eğik evlerden gel, belki bir tane free adam alırız. Sorma ne haldeyim. Temiz şu an. Soldan açı alıyorum. Oradan alma, şuradan al. Vay be eğik evler. Ne çektin sen be? Bir Gotham City oldun, bir şey oldun. Gotham City çok güzel lan. Bu yakında şeyi düşünüyor Mehmet.
Babası da çok iyi ya.
Bu benim oyun teorim. Chapter 1'in aynısını yapıp, yani silahlarının ama silah metası her şey, bu yenilerin hepsi kalkıp bunu bu chapter'da yapacakları deniyor. Bakalım.
Dünyayı kurtardı aynısı zaten ya.
Aynen he, onu yapmayı düşünüyorlar. Bakalım ne zaman olacak ama. Şimdi tabii bir hikayeye girdi. Buradaki ağaçları falan kaldıramaz da. Mesela ben olsam Chapter 4'ü düşünseniz arkadaşlar, Chapter 1'in aynısı yapıyorsun. Ama hikaye gene duruyor. Zaten oraya doğru gidiyoruz. Çünkü Chapter 1 map'inde oynuyoruz zaten. Bir takımdan indirelim de mermi kasalım. Gel bakayım. Uçaiti. Uçaiti. Vucidi. Bence en iyi kazma kardeşim bu. Yıldız asa falan hikaye. Gel bakayım. Bunun daha şekilli şukullusu gelse güzel olur. Şu alevli malevli getireceksin abi. Ben seviyorum. Abicim solda bir güneybatıda çatışma var. Bize galiba sağdan bir tane adam gelecek. Kokusunu aldım. Gel bakayım. Şuradan bir yerden karşımıza adam çıkacak. High ground alalım o yüzden. Bak şu evin üstünde bekleyelim. Kesin adam geliyor Memo. Gel bakayım. Mehmet, Mehmet uuu. Temiz. Ne olacak bu Fortnite evreninin hali be Mehmet be? Şunu almayı. Başka hiçbir şey. Benim şey ya, miniye ihtiyacım var. Yedek. Yedek mi onlar?
Hı hı.
Vallahi ama maşallah 12 tane yedek mi şey yaptın?
Evet.
Helal lan sana. Hadi gidelim. Dur şey yerine şunu almak daha mantıklı. Tamam gel. Allah Allah, buradan adam gelecekti ya. Birinciliğe gidelim biliyor musun? Biraz dikkatli oynayalım. Şimdi nerede adam var bir süzmek lazım. Hatta sen benim olduğum yere bir gel. Buradan kesin adam görürüz. Bir takım indirmek gerekiyor. Fortnite'ın evren tarzı çok güzel. Yani bu harita evreni. Ha, şurada bayağı bir fight var. 27. İyi mi kes şimdi? Nereden yedim lan ben diyor şimdi. Ya. Ansızın kardeş. Biz bordo bereliyiz. Ya bakayım. Ya bir trambolin yok mu? Atalım uçalım ya. Bu ne? Bu oyuna trambolin gelmesi lazım Mehmet. Bu ne kardeşim? Neyse 15 coşku aldık.
Bence de.
Ver coşkuyu. Ver coşku. En son yer burası olacağı için biz buraya gidelim. Harita bana önceden söyleniyor döngüler.
Şimdi devam edelim. En güzel videolar kardeşim teoriler olacak. Onları mutlaka bekleyin. Mutlaka. Bu arada bu sezon bizi çok kişi desteklemiş. Vallahi Allah razı olsun. Ben böyle bir şey görmedim. 5200 kişi desteklemiş arkadaşlar. Fortnite'da içerik destekleme kodumuzu kullanan. Türkiye'de bir biz kaldık arkadaşlar Fortnite çeken zaten biliyorsunuz. O yüzden vallahi bu oyun bunu hak ediyor. Ne zaman ki hak etmez ben Fortnite çekmeyi bırakırım. Anladınız mı? Çünkü adam hak ediyor. Öyle bir hikaye yazıyor ki hiç bitmiyor hikayesi. Ne dedim sana? Şimdi gel. Şunun içine bir binelim. En güzel safe noktaya gidelim. Bir tane adamların tepesine zıplarız. Bu sezon hiç vantuz atar kullanmadım ha topu. <laughs> Sen kullandın mı?
Kullandım.
Valla ben ne bileyim hiç almıyorum. Gerek duymuyorum ona ya. Gel böyle full gezelim. Bir takım görünce üstüne atlayalım. Allah Allah, hiç safe dışında da mı adam yok? Loot katlayacaktık ya. Bakayım buralar temiz. Dön geri. Geri dön. Böyle full zamanda yolculuk yap. Oo oğlum ben 5 tane görev tamamladım havada Memo. Oo yeni tarzım açıldı.
Hı.
Etrafa iyi bak. Allah Allah. Hiç adam yok. Daha bu nedir? Nerede bu adamlar? Aa, bunların hepsi kayıp. Tamam bunlar gelene kadar 10 kişi kalır Mehmet, biz win aldık. Kardeşim ağaca baksanıza. Acaba ne olabilir lan Mehmet? Gerçi teoriye de şimdiden başlamak istemiyorum ama heyecanlanıyorum ben teori yapınca bu oyunda. Sonra bu büyüyecek ne olacak abi? O boss mu inecek aşağı acaba?
Ağaç kurt olacak.
Gel bakayım bana doğru. Safe dışından kesin geliyor adam da. Nerede anlamadım şu an ya. Bu ne Memo? Geri dönüyorum. La havle ve la kuvvete. Adam yok, kimse yok. Allah'ım ya Rabbim kimse yok.
Ağaçta olabilirler mi?
Abici ben nereden bileyim?
Evet, ağaçta fight var.
Ha nerede? Ağaçta %100 fight var aynen. Tamam biz bir daha gezelim. Onun birinci oluyoruz arada. Son ona girelim. Coşku alalım. Seninle bir 10k puanımız var.
Bence de.
Şş, abini hava atarız lan. <laughs> Okey. Gel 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 gel. Gördü beni. Direkt atlıyorum üstüne.
Arkasındayım.
Kır şunu temelden. Dead. Sona kalmış bir de artistik yapıyor ya. Allah'ım yarabbim. Avuk mavuk var. Güzel. Hadi bir daha çıkalım mı oğlum? Çok güzel challenge bu arada. Full orada duralım.
Olur.
Aşırı OP. Full vakit geçiririz. Dikkat et, bunun bir arkadaşı yok gerçi. Direkt öldü. Mini var mı? Bir iki tane atsana.
Var.
Bir iki tane atsana şey. Heh. Oha sen ne işin var orada? Ha şeye mi gidiyorsun? Süpersin. Geldim geldim geldim. Devam devam. Challenge'a devam. <laughs> Oğlum çok iyi ha. Bir ileri bir geri yapalım. Sen oraya git.
Adam.
Geldim. Dur hemen atlama.
Değilmiş. Değilmiş değilmiş.
Tamam tamam tamam. Tamam bu yolculuğa devam et. İki takım birbirine girince uzağına atlayıp vururuz. Direkt yakın girme. <laughs> Kardeşlerim şu an düşmanlara tilt ediyoruz.
Adam var.
Dur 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 atlama hemen. Bekle atlama. Devam et. Havada full dur ben sana diyeceğim. Gördüm tamam. Bir kişi mi?
Bir kişi.
Bir ben de bir gördüm. Bekle. Gel. Mantarın üstüne çıkıyorsun. Gördün mü şu an? Son görüş açın var mı? Şunun üstüne çık. Nerede?
Ateş ediyor.
Nerede? Gör. Allah dur. Şu adam fokuslan. Canı bir. Zırhını komple kırdım Tako'nun.
90 vurdum.
Tako'nun bayağı kırdım. Ulan aslında onları aşamak aşırı ezik biliyor musun Memo? Gel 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 Memo. Allah. Memo ben bir hata yaptım. Gel.
Ne oldu?
Vur onu. Mehmet neredesin?
Buradayım.
Öldü et. Memo.
Can basıyor.
Fullendim ben. Tamam tamam ben fullendim. 7'ye. Canı bir. Yakın gir yakın gir. Başka takım gelmeden yakın gir.
10 canı var.
Tamam. Sana şey attım buradan fondip. Geleceğim rahat ol.
Kaçıyor.
Nerede? Kança aldım bilerek. Nerede olduğunu söyle.
Neyse ayak sesini duydum.
Kaçırmayalım be. Şurada. Sanki.
Oturdu.
Yakın girsene şuna. 30. That.
Helal.
Son 6 kişi kaldı. Mehmet şimdi safe tarafına gidelim oğlum. Çok iyi oynuyoruz aferin. Tamam dön. Fondipleri direkt atıyorum. Zırh pas. Zırh pas.
Mini ver bana. İki tane ver yeter. Tamam. Dön. Gel gel seyfe seyfe seyfe. İki takım birbirine girsin gireriz. Kancayı tutayım ben, ne olur ne olmaz. Şarjörlerini kontrol etmem o.
Şuradan mı çıktı kanca?
Fena sarıyor. Biz full arena oynayalım ya. Galiba. Sol. Dalıyorlar dalıyor.
Aa.
Mehmet gitmemiz lazım bak.
Kanca alıp geliyorum.
İki takım. Kancayı al gel. Gel burada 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 burada.
Geldim.
İyi yedi. Zırhını kırdım. Adam yanımda. Memo. Memo 60. Memo 60. Zırh basmasın.
HQ duvar attı.
Dead. Alan geldi. Yanındayım. Yanındayım. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Gel gelecek zaten o. Alana gidiyorum. Alana doğru gel vuracağız. Alana doğru gel vuracağız. Ben şimdi 5 çıkıyorum buraya. Nerede?
Aşağımda.
Sen full yukarıda oyna, ben onu alttan zaten darlayacağım. Nerede adam? Gördüm. 29, 28. Darla orayı.
Yok. Burada.
29. Temelden yıktım. Öldü.
Helal.
Sucuk Yusuf'muş ismi. <laughs> Şimdi diğer takım nerede? Gel hemen safe'e gitmemiz lazım. Var ya ben sana bir şey... Gel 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 önümde önümde önümde. Mehmet. Hah.
Geldim.
67.
90 vurdum.
Temelden yıkıyorum.
Düştüm.
Ya tam vuruyordum ya.
Ah be.
Ah be Mehmet, keşke düşmeseydin lan. Olsun. İyi maçtı ama biliyor musun? Cidden iyi maçtı. Kardeşlerim bu arada kesin bizdeydi maç.
Aynen.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada alırdık biliyor musun Mehmet? Ama iyi puan kastık.
Aynen.
Olsun. Arenanın devamı için kardeşlerim beğenilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki maçta bu içsiz arena oynarız. Çok sarar. Güzeldi. Diğer maçta görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.